Abi merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim abi sen?
Tanıyalım.
Talat Alkan.
Talat, biraz sesli konuş abi.
Talat Alkan.
Alkan. Ne iş yaparsınız efendim?
Vallahi abi çalışmıyorum ben.
Niye?
Abi iş yok. Yaşımız geçti, almadılar işe.
Senin yaşın abi ya normalde böyle çıtı pıtı görünüyorsun ama yaşın nereden baksan böyle bir kırkı devirmişsin sen her türlü.
Ha vallahi abi doğrudur. Ha vallahi.
Kaç? kırk beş var mı?
E, altmış dokuz doğumlu abi.
altmış dokuz doğumlusun, yetmiş desen otuz, kırk, kırk bir, kırk iki. İyi neyse, Allah can sağlığı versin. Daha önce çalıştınız hiçbir yerde.
Vallahi abi çalışmadım hiç. Sadece devlet demiryollarına çalıştım. Geçici olarak on beş güne işe aldılar. Ondan sonra çıkarttılar abi.
Allah yardım etsin. Efendim kaç tane halife vardır?
Kaç? otuz iki tane. otuz iki tane.
Sayar mısınız efendim?
Kaç? Abi vallahi yirmi sene de ayrılmışım. Hiç bilgim yok abi.
Nerede ayrıldın?
Ee, Fatih Mehmet'ten ayrıldım. Fatih Mehmet'ten ayrıldım.
Abi ben sana ne sordum? Sen neyi söylüyorsun kurban olam? Hele bir dön kameraya dön. Kaç halife vardır?
otuz iki.
Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Kaç halife vardır?
dört. Hazreti Ali, Hazreti Davud, Hazreti Bekir. Bekir.
Kurban. Gençler kopya vermeyin ya lütfen. Sesli olur musunuz? Sesli olur musunuz? Efendim Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Kaç tane halifemiz vardır?
Hazreti Ali, Hazreti Davud, Hazreti Bekir. Yani daha var.
Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali.
Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Hazreti Osman, Ali.
Kaç halifemiz var?
Bir de sayayım abi.
Sayalım.
Hazreti Ali, Hazreti Davud, Hazreti Ali, Hazreti
Otur. Sen hele biraz açılın böyle abi, nefesi kesildi o yüzden yanlış cevap veriyor. Hele ben suyumu da verin, suyumu içmeyesin, bu tarafa verin. Heh. Su içersin.
Yok abi sen.
Dört tane halifemiz vardır efendim. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Bunlar bizim halifelerimiz. Doğru mudur arkadaşlar? Doğru. Buyurun size sorayım efendim. Kaç tane halifemiz vardı, kimlerdir?
Hazreti Davud, Hazreti Bekir, Hazreti Ali, Ali.
Ben kendimi boğacağım.
Ya abi atma ya. Abi kendini atma ne olur. Ne olur abi genç.
E daha atama, daha...
Efendim dört tane halifemiz vardır. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali.
Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali.
Kaç tane halifemiz vardır efendim soruyoruz. Efendim dört tane halifemiz vardır. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali. Kimlerdir efendim?
Hazreti Ali, Hazreti Osman, Hazreti Hazreti
Ha gayret.
Hazreti Ali, Hazreti Osman, bir de Ebu Bekir.
Bir tane eksik kaldı.
Sen abi. Vallahi abi onu bilemedim.
Otobüs gidiyor sallayayım otobüse. Vay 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 vay.
Bir de Hazreti Davut abi. Hazreti Davut muydu?
Efendim dört tane halifemiz var. Abdurrahim süre bayağı açtık değil mi? Abi neden ben bunu illa öğretmem lazım. Dört tane halifemiz var. Bir, Hazreti Ebu Bekir. İki, Hazreti Ömer. Üç, Hazreti Osman. Dört, Hazreti Ali. Kaç halifemiz vardır benim babam?
Ha, Hazreti Ebu Bekir, Ha, Hazreti Osman, Hazreti Osman,
Susun, sessizlik gençler.
bir de Ebu, Be, e, Ebu Bekir, Ebu Bekir, sen daha var. Hazreti Davut muydu abi?
Ya sen Davut diye bir akraban mı var?
Yok abi.
Ya sen Hazreti Davut'a kafayı taktın ha. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali.
Hazreti Ömer. Hazreti Ali abi, Hazreti Ömer, Hazreti Hazreti Ebu Bekir,
Evet, bir tane daha.
Hazreti Ömer.
Ömer iki defa söyledim, olmaz. Bak Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali'yi söyledim. Bunlar doğru.
Doğru.
Bir de ya siz ne zaman doğdunuz? Ne zaman geldiniz siz? Hele kaybol. Hele kaybol.
Abi vallahi unuttum ya.
Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali.
Hazreti Ali abi bak. Hazreti Ömer, <clears throat> Hazreti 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 Ömer,
Söyledin onu.
onu söyledim mi ya? Hazreti Ebu Bekir bir.
Bir.
Hazreti İsa, Hazreti İsa,
O nerede aklına geldi? Dur.
Sana camlı köşk avizeden bir avize vereyim.
He abi, teşekkür ederim.
Tamam kurban. Bu şey çocuk sistemin karşısında.
Evet, teşekkür ederim.
Gitme dur dur. Dur nereye gidiyorsun dur. Ömrümü yedin, ömrümü yedin. İhtiyar ettin sen beni. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali.
Hazreti
Hadi söyle ben gidem kurban olayım eve gidem. Ben hastayım gidem biraz yatam.
Söyleyeyim abi. Hazreti Ali, Hazreti Bekir, Hazreti, vallahi abi. seksen dörtten beri vallahi ayrılmışım. Vallahi ayrılmışım.
Gel, gel abisi gel. Efendim koluma gir. Efendim program sunucunuz ben Fatih Çakar. Kamerada sevgili Davut. Şey, e, kamerada sevgili Abdurrahim kardeşim. Asistan sevgili Bek, şey, neydi Bekir miydi ismin? Efendim? Oğuz, Oğuz kardeşimle beraber. Hepinize güzel ve hayırlı bir gün diliyoruz efendim. Şimdi söyle abi. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman, Hazreti Ömer, Hazreti Ali.
Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman, Hazreti Ömer, Hazreti Ali,
Say abi şimdi.
Hazreti Ömer, Hazreti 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 İsa,
Ya İsa yok ha kurban olam. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali.
Ebu Bekir, Ömer, Ali.
Söyle abi.
Ali, Hazreti Ömer, ee, Hazreti Ali, Hazreti Ali. Abi vallahi bu kadar biliyorum. Vallahi.
Efendim Bir Kazan bugün de sona eriyor. Başka programda görüşünceye dek her şey gönlünüzce olsun. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman, Hazreti Ömer, Hazreti Ali.
Ali. Bir de söyleyeyim abi. Hazreti Ömer, Hazreti Ali, e, Hazreti İsa. Abi vallahi yirmi sene daha.
Beni öldür ha. Beni öldür ha.
Abi öyle. Vallahi vallahi.
Evet. Efendim Allah'a ısmarladık, hoşça kalın.
Dansează, că e să vii la dans cu mine trupul tău. În discoteca toată, ești cea mai dulce fată, ești cea mai dulce fată.